Hadi yürü bakalım.
Ay yeter.
Nihal.
Gel.
Hadi ben artık gidiyorum.
Ya yapma Behlül. Abla ne olur sen de bir şey söylesene kalsın.
Bülent'ciğim lütfen. İşimi zorlaştırma. Benim için kolay mı sanıyorsun sen? Böylesi herkes için daha iyi.
Çocuklar, Firdevs Hanımlar geldi.
Yine mi?
Aşağı gelin hadi.
Aman aman ben almayayım. Kaçayım görünmeden.
Ya dur, niye kaçıyorsun? Hadi gel benimle.
Boş ver Nihal'cim. Konuşmak istemiyorum şimdi.
Ya gel dedim. Madem ikide bir kontrol ediyor, boşuna gelmemiş olsun. Hadi.
Nihal.
Ya yürü.
Hadi. Sen de gel Pelin.
Aa, Behlül?
Merhaba, hoş geldiniz.
Sen döndün mü yoksa?
Şöyle bir uğradım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ha, sınıf arkadaşım Pelin. Bihter Hanım'ın annesi, ablası.
Merhaba. Ben ne yapıyorsunuz diye bir bakayım dedim.
Teşekkür ederiz ama gerçekten bizi merak etmenize gerek yok. Keyfimiz yerinde.
Bihter'le konuştum bugün. Herkese selam söyledim.
Ben de babamla konuştum.
Hı?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Behlül Bey, az önce kahvenizi getirmiştim ama soğumuş. Yenisini ister misiniz?
Yok, ben gidiyorum zaten. Sağ olun.
Hı hı.
Peyker? Hayırlı olsun. Nihat işe başlamış.
Evet. Adnan Bey'in sorumluluk sahibi güvenilir birine ihtiyacı varmış. Nihat'ı uygun gördü.
Ne güzel. Hadi bakalım, size doyum olmaz.
Ya Behlül, lütfen gitme.
Yarın akşam doğum günüme geleceksin. İtiraz istemem.
Aa, yarın doğum günün mü?
Geleceksin Behlül.
Bihterler yok ama bekleseydin onlar gelince kutlardın.
Her zaman gününde kutlarım ben. Yarın akşam da aile arasında küçük bir kutlama yapacağız.
Kız arkadaşını da getir Behlül.
Evet evet, Elif'i de getir lütfen.
Nihal.
Senin misafirin benim misafirim sayılır.
Tamam. Yarın Elif'i de alıp geliyorum.
Oley aslan Behlül, aslan Behlül.
Burası kafa şişirme merkezi. Yani müzik odası.
Senin odan nerede?
Yukarıda. Yukarıdaydı.
Çok çabuk vazgeçiyorsun.
O sinir kızı niye çağırdın ki?
Seni sinir etmek için.
Annem yanlış kıyafetimi göndermekle çıldırttı zaten. Nasıl bu, doğru söyle.
Çok güzelsin.
Sen de öyle. Ama birazcık allık sür yüzüne.
E sürdüm. Yeter.
Kız yara izin görünüyor. Patla kapatalım biraz.
Ya bırak. Seviyorum onu ben.
Behlül bana da böyle bir his hediye etse ben de severdim.
Söyleyelim seni de düşürsün bisikletten.
Nasıl düşürdü?
Adadaydık. Bisiklete binmeyi öğretiyordu. Yokuş aşağı giderken tutmadı beni. Aa diye gidiyorum ben. Beşir koşturdu peşimden. Düşmeden yakalamaya çalıştı ama çok geç. Benim gözüm çıkıyordu. Bu nasıl gülüyor bir görsen.
Behlül mü?
Evet. Beşir bir tane patlattı buna. Beni yerde bırakıp girdiler birbirlerine. O ona, o ona.
Senin için iki erkek kapıştı ha?
Ya ne erkekler ama.
Ne güzel bir ev. Bayıldım. Bu kim?
O annem.
Çok güzelmiş.
Evet. Yazık. Ablam ona çekmemiş.
<laughs> Seni gidi.
Bülent, ne biçim söz o?
Baksanıza kaç saattir güzelleşeceğim diye odadan çıkmıyor. Açlıktan öldürecek bizi.
Hadi inelim aşağı.
Hadi.
Aa.
Hediye gelmiş.
Behlül bırakmıştır garanti.
Açsana.
Tamam.
Beşir'in yazısı. İyi ki doğdum. Seninle bir doğum gününü daha kutlayabildiğim için ne mutlu bana. Hep birlikte nice senelere. Canım ne tatlı ya.
Beşir sana niye hediye alıyor ki?
Niye almasın?
Abidik gubidik romantik yapmış bir de. Aşık mı yoksa?
Saçmalama. O benim kardeşim.
Hiç belli olmaz. Sen çok yüz verme yine de. E hadi. Hadi inelim artık.
Manzaraya bak, insan şair olur bu evde.
Oo, nihayet.
Halam nerede?
Bülent pastayı didiklemesin diye mutfağa kontrole gitti.
Biz de bir bakalım.
Önce hediyeni verelim. Bu ikimizden.
Teşekkür ederim.
Aç. Korkma, bu sefer gece değil valla.
Bak yine abuk bir şey çıkarsa.
Aç bak.
Çok zevkli.
Elif seçti.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Beğendin mi cadı?
Ya bak.
<laughs>